Tavan alsam yapışır mı bu? Bakın şimdi. Hamurunu denemişin yoğurmuş Johnny. Herkese merhaba.
Herkese merhaba. Vapur Ailesi Mutfağı'na hoş geldiniz.
Sizlerle bugün ne yapıyoruz?
Kalburabastı.
Evet.
<laughs> Kalburabastı yapıyoruz. Öncelikle ocakta şerbetimiz var. 2,5 su bardağı su, 2 su bardağı şeker koyduk. Bunu bir güzel karıştırıyoruz.
Güzel.
Şerbetimiz orada kaynamaya devam edecek. Biz orada hamurunu hazırlayacağız kalburabastının. Birazcık kaynadıktan sonra da içerisine birkaç damla limon sıkacağız ve şerbetimizi kapatacağız. Onu soğumaya bırakacağız. Biz kalburabastımızı yapıp fırında pişirirken şerbetimiz de soğuyacak. Başlıyoruz yapmaya. Şöyle yarım paket margarinimiz var. Oda sıcaklığında beklettik. Yumuşak. Bunun üzerine bir çay bardağı yağımız var. Onu da döküyoruz. Onun üstüne bir çay bardağı sütümüz var. Onu döküyoruz. Bir yemek kaşığı yoğurdumuz var. Bunun üzerine şöyle 2 yemek kaşığı yapıyor bu. Yaklaşık yarım çay bardağı kadar irmiğimiz var. Onu da döküyoruz. Ve bunları güzelce elimizle yoğuruyoruz.
Evet, şerbetimiz kaynıyor.
Orada böyle hafif hafif karıştırdık biz. Şimdi senden yardım almam gerekiyor. Şu bardağı tutman lazım.
Tamam.
Bunun içinde tutman lazım.
Tuttum.
Ve ben buradan un ekleyeceğim. Ne kadar ekleyeceğim? <laughs> Bugün elimde ayarı yok galiba.
Evet, kaç su bardağı sonra ekliyorduk? <laughs> Hayatım burada biraz var zaten. He?
<laughs>
Biraz var burada.
Dök onu. Bir. Tamam. Dur şimdi. Getir.
Ve hoppa, bir tane daha kaldı orada.
Heh, tamam.
Ve
3 koyacağız.
3 mü koyacağız? Zaten yarısı döküldü. 3 oldu zaten.
Tamam. Şöyle 2 oldu.
Aa dur.
İsteğe bağlı şu an böyle fokurdamaya başladı. İçine limon, birkaç damla limon suyu damlatabilirsiniz. Ama istemezseniz damlatmayabilirsiniz. Evet, bir bardak daha istiyorum şimdi un.
Tabii.
<laughs> Dök dök dök, korkma. Tamam, onu da dök bakalım. Bir paket kabartma tozumuz var burada. Bir paket de vanilyamız var.
Hayatım ne yapayım bunu?
O 2 dakika daha kaynasın, kapatacağız onu.
Güzelce unumuzu yoğuruyoruz. Bak bak bak. Şerbetimizin altını güzelce kapattık ve pişti, fokurdadı.
Evet, hamurumuzu da şöyle güzelce toparlıyoruz. Güzel, eline yapışmayan ama yumuşacık bir hamur elde etmiş oluyorsunuz. Normalde elinize yapışmıyor yoğururken. Sadece böyle çok yumuşak. Biz şuraları bir toparlıyoruz. Ondan sonra şekil vermeye geçiyoruz. Şekil vermeye başlayabiliriz.
Ortalığı da bir güzel temizledik.
Evet. <laughs> Şimdi şöyle hayatım küçük küçük alacağız.
Ceviz kadar var.
Sence ceviz kadar var değil mi?
Evet.
Ceviz büyüklüğünde işte. Şöyle alıyoruz. Rendeyle şekil veriyorum ben ama süzgeçte de şekil verenler var. Sizin elinizde hangisi varsa onunla şekil verebilirsiniz. Şu şekilde koyuyoruz. Şöyle elimizle birazcık açıyoruz. Ondan sonra hemen şöyle arasına cevizimizi koyuyoruz. Ve şu şekilde parmağımızla yuvarlayarak bunu böylece sarıyoruz. Şöyle. Sonra da tepsimize koyuyoruz. Tepsimizin altını birazcık yağladık, yapışmaması için pişerken. Bu arada fırınımızın da altını açtık 180 derecede. Biz bunlara şekil verene kadar o 180 derecede ısınacak. Sonrasında da 180 derecede pişireceğiz zaten.
Evet, ceviz büyüklüğüne getirdik ve rendemizin üstüne güzelce koyuyoruz.
Evet.
Bunu böyle yaydırıyoruz.
Evet.
Bakın bu İbrahim'in mutfağının tiyolarını mutlaka izleyin.
Her videoda aynı şeyi yapıyorsun. Burası Ezgi'nin mutfağı. Ya da şöyle bir anlaşma yapalım. En başta da giriş yaptığımız gibi Vapur Ailesi mutfağı diyelim. Ya da ikimizin mutfağı, Ezgi ve İbrahim'in mutfağı gibi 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 gibi.
Tavan alsam yapışır mı bu? Bakın şimdi.
Deneme.
1, 2, 3.
Deneme. <laughs>
Evet, gördüğünüz gibi tavana yapışıyormuş.
Gerçekten attı.
Evet, demek ki tavana oluyormuş. <laughs> Evet, hamurumuz tavanda asılı kaldı. Onu sonra bir ara artık alırız oradan. <laughs>
Ben yapıyorum zaten her şeyi. Sonra nedense İbrahim'in mutfağı oluyor burası.
Baksana bak. 1, bak 1, 1, 2, 3, 4, 5 tane yapmışım. Daha kaç tane yapayım hayatım?
5 mi?
Evet.
Hepsini ben yaptım. Bir tane yaptın yok orada, yalancı.
Güzelce yuvarlağımızı yayıyoruz. İçine ceviz koyuyoruz. Bunu böylece kim yapıyoruz. Sonra buraya koyuyoruz. Üf be, ne yaptım ama değil mi?
Harikasın.
Yapıyoruz biz bu işi ya. İbrahim mutfağı işte, ne olacak? Yok.
Seni mutfaktan kovarım. <laughs>
Kalburamazsan kalbururlar gülüyorum. Hadi bak. Ne kadar yetenekliyim ya. Anam beni aşçı mı doğurmuş canım?
İyi ki aşçı doğurmamış.
Anam beni aşçı doğurmuş.
Bir de aşçı doğursaymış ne yapacakmış acaba?
Anam beni aşçı mı doğurmuş canım?
Bir dakika.
Hamurunu benim için yoğurmuş canım. Hamurunu kalburabastı için yoğurdum canım.
Öyle ya.
Sana şarkı yapıyorum ya. Her yemekle ilgili şarkı yapıyorum ha, değil mi? Seni anan benim için doğurmuş Johnny. Hamurunu benim için yoğurmuş Johnny.
Tepsimiz doldu. Bu 180 derece önceden ısıtılmış fırına gidiyor. Ve 180 derecede üzerleri kızarana kadar pişiyor.
Kalburabastımız fırından çıktı.
Evet, şöyle güzelce kızarttık. Bunları şimdi bir tane borcamımızın içerisine alıyoruz. Tatlımız sıcak, şerbetimiz de soğuk. En başta yapmıştık, o soğudu. Şimdi üstünden gezdireceğiz böyle hepsini. Hepsinin üstüne gelecek şekilde şerbet. Tatlılarımızı şerbetle banyo yaptırıyoruz.
Tatlılarımızı bir numaralı olan Vapur Ailesi şerbetiyle yıkıyoruz. Şampuan reklamı gibi.
Ve tatlımız hazır. <laughs> Bu şerbetini güzelce çekecek. Bunun için de tabii birkaç saate ihtiyacı var. <laughs> Ondan sonrasında afiyetle yiyebilirsiniz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkürler.